Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta OP Skyblock'un yepyeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte OP Skyblock'un yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey anlatacağım. Bir 10-15 dakikada, hatta 20-25 dakikada şunu yapmaya uğraşıyorum ve video açılmamış bir şekilde bunu yapıyorum. Çıldırmamak elde değil arkadaşlar. Şimdi olayı anlatıyorum. Bir SP eventi gerçekleşti ve bu SP eventinde bize demir spawner, demir blok spawner, zümrüt spawner ve bir tane de sünger spawner verildi. Bunları ben buraya koydum. Videodayken bu sistemi de yaptım. Ama bu sistemi yaptığım video kayıt almamış. Bu beni üzdü. O yüzden hani yapacak hiçbir şeyim yok. Spawnerlar o kadar fazla ki artık chestlerin hepsi dolu. Şu chestlerin içine spawnerları atalım. Şimdi süngerden, tamamen süngerden bir yer yapacağım. Süngerleri toplayalım. Ne kadar sünger var. Burada çok sünger olması lazım. Evet, 64 tane var mesela. Ve şu an buralar acayip doldu beyler yani. Görüyorsunuz zaten. Bayağı doldu. Şimdi ne yapacağımı da bilmiyorum yani. Burası dolduğu için mesela. Ben şunu ne yapabilirim anladın mı? Şimdi bir dakika, bir lav alacağım. Bir lav alacağım. O lavla bir şey yapacağım. Şimdi bakın. Markete girelim. Marketten sanal ulaşımdan, malzemelerden bir tane lav alacağım. Bu bir tane lavı şu suyu başka bir yere yapacağım. Fly'ımız var bu arada, onu söyleyeyim. Dün bölümde açmamışım. Bu bölümde açtım. Suyu koyalım. Bu lavı da şuraya koyacağım. Şöyle yapmak için. Ama olmuyor ki.
Niye iki tane kırıyorsun ya? Heh. Bakın arkadaşlar, şuraya attığım zaman olmuyor. Wow. Chest'in yanına koyamam. Chest'in yanına koyarsam yanar. Chest yanar. Allah'ım niye iki tane kırdı? Olmuyor. Ya bunu şuradan şöyle atıp yani artık altın ve demir burada yani lava atacak kadar düşük bir şey çünkü biliyorsunuz spawnerlar çok kolay verildiği için. Video açık mı diye kontrol ediyorum. Açık. Şimdi bu bölüm şey yapacağım arkadaşlar. Dünkü bölüme gelen desteğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. 3 saatte mi ne 5 like'tan fazla geldi, gerçekten teşekkürler. Şu anda en son 33 35 görüntülenme ve 7 like sanırım. 7 like için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar size. 7 like attınız yani. Şimdi şuraya süngerden bir yer yapacağım. Süngerden bir yer yapacağım. Süngerden yerle bakalım. Bir dakika, şunu bir nasıl kazacağız bunları biz? Elimizle artık. O zaman doğru koyacağız habire. Şöyle süngerden buraları koyuyoruz. Şöyle. Şöyle koyuyoruz. Yani video kaydetmemiş bir şey yapacak hiçbir şeyim yok. O yüzden kusura bakmayın yani. Özür diliyorum bu yüzden size. OBS'in oluyor böyle bir şerefsizlikler arkadaşlar. Yani benim yapacak bir şeyim yok. Yani basıyorum basmıyor bazen. Ben bastım olmuyor. Hatta bir daha kontrol edeyim şimdi, bir daha yaşanmasın aynı şey. Şimdi şunları tam boş ver. Sonra şey yaparız onu da.
Şimdi arkadaşlar şimdi bir ada levelimize bakalım. Is level diyorum ve 195.963 ada levelimiz var arkadaşlar. 195.000 ada levelimiz var. Bakalım. Hapşurdum. Tamam. Slash root B miydi? Hayır. Slash C. Aynen. Ne diyordu? 350k. Sky King olmak için 350k level istiyor. 350k da leveli de bizim için çok fazla. Sen doldun mu dolmamışsınız. Siz dolmuşsunuz. Abilerim siz dolmuşsunuz. Ne yapacağız? Burada bir şey denedim. O chest'ten bu chest'e şu anda gelseydi, aktarım yapsaydı çok iyi olacaktı benim için. Ki yapmıyor arkadaşlar. Bu benim gerçekten şey oldu yani. Şöyle şöyle tık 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 atalım şunları. Demir o kadar işe yaramıyor da. Altın da işe yaramıyor. Chest'leri falan boşaltıyorum şu anda, yapacak başka hiçbir şeyim yok yani. Çünkü chest'ler çok doluyor ve nasıl ayarlayacağım bilmiyorum. Eğer bilen varsa yazabilir. Aşağıya bekliyorum. Şimdi buradan 4 tane daha zümrüt blok spamlarımız var da ben koymayacağım çünkü yani gereksiz. Ben video dışı şu prizmarinleri biriktirmiştim. Bunları koyacağız şimdi. Adayı büyüteceğiz. Şöyle bir genişlikte adayı büyüteceğim. Şöyle. Şurayı da genişleteyim. Şunu alalım. Şunu kıralım. Arkaya en son genişleteceğim arkadaşlar. Şimdi yanlara genişleteceğim. Şöyle. Bu videoda 5 like gelirse arkadaşlar, bu videoda 5 like gelirse yarın hemen bir skyblock daha atacağım. Bu videoya 5 like gelirse. Bugün şimdi bir tane daha atıyorum. Yarın da bir tane daha atabilirim. İstiyorsanız yani.
Video 9 dakika olmuş. Burayı kaplayıp bitireceğim. Bu biraz sade bir video oldu. En azından dünkü kadar değil bugün. Ya ben şunu yaptım da eğer bunu yaptığımın videosunu bulabilirsem arkadaşlar koyacağım başa. Onu bulamazsam da yapacak bir şey yok. Eğer bulursam koyacağım başa ama. Yani buraya kadar izleyen varsa da çok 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 teşekkür ederim. Bir like atmadıysa da like'ını isterim. Bu videoya 5 like gelirse yarın bir skyblock daha atacağım. Şöyle şurayı boş bırakmışız. Burayı da kıralım. Şu anda ada leveli kasıyorum arkadaşlar yani. O yüzden şurayı bayağı bir büyüttüm. Ben video dışında Prismarine yine toplarım demeyeceğim zaten. Chest kendi topluyor. Şuraya atayım. Gördüğünüz gibi zaten chest kendi topluyor. Şu an yine dolmuş gerçi ama sadece altın ve demirle doluyor yani yapacak başka hiçbir şeyimiz yok. O yüzden hani ne yapacağımı da bilmiyorum. Bir sistem yapmayı denedim. Bu da olmadı zaten. Bakın buradan buraya geçmiyor yani. Buradan şuraya geçmiyor. Buraya kaçsam oraya mı gidecek? Alayım bakayım. Evet. Oraya gitti ya. Oradan oraya geçmesini bilmiyorum. Keşke olsaydı. Ama olmuyor. Yapacak da bir şey yok yani. Şu an bunu nasıl yani aklımda şey düşündüm şimdi. Sünger ve şu spawnları başka ayrı yere koyup öyle mi yapsam diye de düşünmedim değil. Hatta yapalım ya. Bu video uzasın ya. 11 dakika oldu, bitirmeyeceğim. Yine dünkü video gibi uzasın yani. Yapacak bir şey yok. İzleyen izler, izlemeyen izlemez. Zorlamıyorum sonuçta arkadaşlar. Sünger spawner'la Prismarine spawner'ı ayrı yerlere koyacağım. Hemen onlar için bir yer yapalım. Şöyle suyumuzu alalım. 3 kova su gayet yeterli. Bu tarafa yapacağım. Prismarinimiz yok galiba. Aa, var. Tamam, şöyle alalım. Şimdi 8 blok yapıyoruz arkadaşlar. 8 blok yapmamızın sebebi su sadece 8 blok kayıyor ve 8 blok kayıp duruyor. Bu yüzden Öyle yapıyoruz yani. Allah düştüm. Bu kadar büyük yapmaya gerek yok. Sadece sünger ve prizmarin spawner için yaptığımız için başka eventlerde de olduğu zaman yaparız. Yani tekrar tekrar büyütürüz. O sorun değil de. Şu an sorun olan tek şey sandıkların dolup prizmarin ve süngerin gelmemesi. Bu yüzden buraya sünger ve prizmarin için ayrı bir şey yapıyorum arkadaşlar. Şimdi şurayı alalım. Şimdi burayı ben niye kapadım ya? Şurayı açayım. Ay. Tamam, şimdi suyu döktüğümüzde geliyor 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 ve şurada o. Tamam. Büyütelim. Sorun yok. 8 bölge yapmamışız herhalde. Neyse tamam. Şuraya da koy. Al şuradan geri. Aa, olmuyor mu? Alabilmen gerekiyor. Aynen. Şöyle ve şöyle koyduğum zaman artık devremiz hazır bir şekilde hale geldi arkadaşlar. Ekstradan huni için bunları alacağım. Bunlar gereksiz çünkü. Vallahi dökülmesin. Tamam, yeter bu kadar. 5 tane zaten. 2, 4, 5, 6, 7 taneymiş. Tamam, alalım. <gasps> Hayır. Gitti. Lan. Ulan. Lan ne güzel fake attın ha. Tam 7 tane var arkadaşlar. Şunu kırıp yerine şundan koyacağız. Tamam. Allah çok kastı. Alalım. Şunları da koyduk. Tamamdır. Şimdi devam ettiriyorum. Burayı biraz yükselteceğim. Ama biraz. Allah. Efendim. Videodayım. Evet, şimdi buraları da yapacağım. Şöyle. Şunu alalım. Şurayı şöyle. Kurucu geldi. Ne haber falan yazıyor. Şurayı şöyle büyüteceğim. Sonra Evet, şu anda bunları yapacağım. Sonra videoyu kapatacağım. Umarım video kapanmamıştır. Kapanmamış. 15 dakika olmuş. Hızlıca bitirip videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Tamamdır. Kurucular yanımıza geldi. Şöyle. Evet, şimdi yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Shift sağ tık yapıyoruz. Shift sağ tık yapıyoruz ve sonra hunilere tıklıyoruz. Döngüyü burada sağlıyoruz aslında. Buraya gelecek, buraya gidecek, buraya gidecek, buraya gidecek, buraya gidecek, buraya gidecek, buraya gidecek. Şimdi spawnerları koyma vakti. Sonra da videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. Şöyle size de videoda gösterme amaçlı şöyle bir yer yaptım. Şöyle. Şöyle koyduk mu olayımız bitiyor arkadaşlar. Şöyle şöyle. Block event başlıyormuş. Tam block event'i de olsun. Sonra gidelim. Sonra bitireyim videoyu. Şuraya da koyalım eşyalarımızı. Evet, block eventimiz de olsun. Böyle gördüğünüz gibi eventler falan var arkadaşlar. Server'a gelmeyi unutmayın. Aşağıda IP'si var. Gelin yani. Kuars cevheri, kırmızı kum taşı, koyu krizmarin, prizmarin, sünger gayet iyi. Gayet iyi eşyalar verdi. Bunları öbür videoda kullanacağız. Dediğim gibi arkadaşlar server gayet iyi. Bu server'a gelmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Videoya 5 like gelirse yarın bir tane daha op skyblock atacağım. Gördüğünüz gibi şu anda burada iki tane, şurada ve şurada iki tane şey var. Yaptık yani. Sunucular da olmuş. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz like, beğenmişsiniz dislike atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.